Yatırım Hakkı'nda programından herkese merhaba. Doç.Dr. Hakkı Öztürk'le beraberiz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim Selin. İyiyim. Tüm İntegral Forex izleyicilerine de selamlarımı gönderiyorum.
Bugünkü konumuz serbest nakit akımı mı, net kar mı? Serbest nakit akımı ne demektir? Net kar ile arasındaki fark nedir?
Evet, yine aslında önceden çektiğimiz videolarla ilgili galiba son çektiğimiz şirket değerleme modelleriyle ilgili videoların altına gelen yorumlardan hocam serbest nakit akımlarını da anlatır mısınız demişlerdi. Dolayısıyla o yüzden onu anlatalım dedik. Şimdi bir defa önce net karla başlayayım. Ne demek? Serbest nakit akımı ne demek ve aralarında nasıl bir fark var onu anlatalım. Önemli çünkü çok bu finansta. Aslında net kar ve herkesin bildiği üzere nedir? İşte gelir tablosunda değil mi? Gelirler var, giderler var. Tüm gelir ve giderleri dikkate alıyorsun. Gelirlerden giderleri düşüyorsun. En sonunda net kar kalıyor. Yani işte ne var? Satış gelirlerinden satılan malın maliyetini düşüyorsun. Önce brüt kar oluyor. Brüt kardan değil mi? Faaliyet giderleri düşülüyor. İşte şirketin faaliyet karı, esas faaliyetiyle ilgili yarattığı kar rakamı kalıyor. Bu faaliyet karından da yatırım faaliyetlerinden gelirleri olabilir, giderleri olabilir. Yatırım faaliyetlerinden gelirleri varsa eklenir, giderleri varsa çıkartılır. Yine finansal gelirleri ve giderleri, gelirlerini, finansal gelirlerini ekliyorsun, giderleri düşüyorsun. Vergi öncesi kar kalıyor. Vergiyi de düşüyorsun. En sonunda şirketin nesi kalıyor? Net karı kalıyor. İşte ama işte bu net kar, net gelir yani. Muhasebe kurallarına dayanıyor bir defa, değil mi? Aynı şirket için öyle değil mi? Farklı muhasebe sistemlerinde farklı net karlar hesaplanır. Yani aynı şirket, şimdi şirketler biliyorsun vergi usul kanununa göre gelir tablosu hazırlıyorlar. Oradaki net karları farklı. İşte TFRS'deki net karları farklı. GAAP kullansa farklı bir muhasebe sistemi. Generally Accepted Accounting Principles, orada farklı kar hesaplanır. Dolayısıyla net kar muhasebe sistemine göre değişiyor. Ve aynı zamanda tabii net kar hesaplanırken de böyle fiktif giderler var. Amortisman ve itfa gibi non-cash expense deriz biz onlara. Nakit çıkışı gerektirmeyen giderler. Bunlar düşülüyor. Halbuki bu tip giderler fiktif gider. Yani nakit çıkışı gerektirmiyor. Gelir tablosunda yani kar zarar tablosunda gider olarak gösteriliyor. Vergi avantajı sağlıyor ama şirketin cebinden böyle bir para çıkmıyor amortisman itvada. Dolayısıyla yani net kar şirketin aslında kazandığı, herkes öyle düşünüyor. Nakit değil. Net kar bir şirketin belli bir dönem boyunca elde ettiği toplam gelirlerden işte tüm masraflar, demin anlattığım giderler, vergiler düşüldükten sonra kalan kar rakamı. Bu şirket o dönemde ne kadar nakit kazandığını tam olarak yansıtmaz net kar. Ama serbest nakit akımı ise aslında adı üstünde nakit akımı bir şirketin gerçek nakit giriş ve çıkışlarını gösteriyor. Serbest nakit akışı bir şirketin nakit yaratmada ne kadar verimli olduğunu gösteriyor. Anlatacağım. Aslında bir şirketin bu OPEX dediğimiz değil mi? Operating Expenses var. Yani işletme faaliyet giderlerini ve CAPEX dediğimiz Capital Expenditures var. Sermaye yatırım harcamalarını da ödedikten sonra elinde kalan nakit, elinde kalan tutar. Bu nakdi ne yapabilir şirket? Ne için kullanabilir? Borç ödemesi için kullanabilir.
Değil mi? Serbest nakit akışını. Temettü kar payı dağıtmak için kullanabilir serbest nakit akımlarını. Hisse geri alımları yapabilir veya işte yeni ek yatırımlar yapabilir. Ek yeni yatırımlar yapılabilir. Mevcut yatırımlarına ek olarak daha fazla yeni yatırımlar yapabilir. Bunun için kullanabilir. Dolayısıyla serbest nakit akımı bakın şirketin faaliyetlerinden ne kadar nakit üretiyor ve bu nakit ürettiğini gösteriyor ve dış finansmanı, değil mi? Şirketin ihtiyacı olmadan, gerek duymadan işte borçlarını ödeme, temettü kar payı ödeme, demin söyledim ne dedim, hisse geri alımı yapma veya yeni fırsatlara yatırım yapma kapasitesini gösteriyor. Dolayısıyla serbest nakit akımları bir şirket için çok önemli. Yani net kar işte demin söyledik, muhasebede gözüken, defter üstünde gözüken muhasebe kurallarına dayanıyor. Dolayısıyla tabii ki bu net karı manipüle etmesi nedir? Daha kolaydır. Net kar hiçbir zaman serbest nakit akımına eşit olmaz. Farklarını sormuştum, farklarını söyleyeyim. İşte net kar muhasebe kurallarına dayanıyor. Nakit akımı ise free cash flow dediğimiz nakit akışları ise nakit giriş ve nakit çıkışlarına dayanıyor. Demin söyledim, bir daha söyleyeyim. Neden net karla nakit akımları birbirinden farklıdır? Çünkü net kar bir defa amortisman ve itfa gibi, değil mi? Bunlar nakit çıkışı gerektirmeyen non-cash expense'ler. Ama gelir tablosunda siz net kar hesaplanırken bunlar düşülüyor, gider olarak gösteriliyor. Halbuki amortisman ve itfa, değil mi? Gerçek bir gider değil. Firmanın cebinden böyle bir nakit çıkışı olmuyor. Dolayısıyla ben şey hesaplarken, free cash flow'u hesaplarken, yani serbest nakit akımı hesaplarken işte bu düştüğüm amortisman ve itfaiyi non-cash expense olduğu için tekrar geri ekliyorum. Çünkü gerçek bir gider değil bu. Fiktif bir gider. Dolayısıyla geri ekliyorum ama net kârda düşürmüş amortisman ve itfa. Sermaye harcamaları önemli mesela. Sermaye harcamaları ne diyoruz? CAPEX. Yani capital expenditures nedir? İşte büyük varlık alımlarıdır. Şirketin yaptığı uzun vadeli yatırımlar, değil mi? Şirketin büyümesini sağlamak için, faaliyetlerini mevcut seviyede sürdürebilmesi için yaptığı yatırımlar ne olabilir? Araç alabilir, makine alabilir, ekipman alabilir, tesis kurabilir, bina alabilir. İşte aslında şirketin duran varlıklara yaptığı yatırımlar. Şirket değil mi? Bir yatırım yaptığı zaman senin nakit çıkışı mıdır, nakit girişi midir? Bu tabii ki nakit çıkışına neden olur. Dolayısıyla bu sermaye harcamaları serbest nakit akışlarını ne yapar? Nakit çıkışı olduğu için azaltır. Öyle değil mi? Ama bu CAPEX dediğim yani sermaye yatırım harcamaları gelir tablolarını doğrudan direkt etkilemez yıl içinde. Sermaye harcamaları ne oluyor? İşte siz bir sermaye harcaması, yatırım harcaması yapıyorsunuz. Bir varlık aldınız, onu bilançoya kaydediyorsunuz. Bu varlığın ömrü boyunca, değil mi? Amortisman yoluyla gelir tablosunda net karı kademeli olarak azaltır. Dolayısıyla sermaye harcamaları CAPEX gelir tablolarının net karı doğrudan etkilemez. Amortisman yoluyla etkileyebilir.
Ama serbest nakit akışlarını direkt doğrudan etkiler. Nakit, serbest nakit akışlarını hesaplarken nakit girişimi var, nakit çıkışı var. Sermaye harcaması nedir bir? Nakit çıkışıdır. Direkt sermaye harcaması CAPEX, free cash flow'ları yani serbest nakit akımlarını azaltır. Tabii yüksek veya yükselen bir serbest nakit akışı şirketin nakit yaratma kapasitesi olduğunu gösterir. Dolayısıyla işini geliştirebilecek ve borcunu ödeyebilecek kapasitesi olduğunu gösterir. Ama tabii düşük veya azalan serbest nakit akımları da şirketin, değil mi, düşük veya şirket serbest nakit akımı yaratamıyorsa veya azalıyorsa serbest nakit akımları şirket gelirlerini büyütemiyor. Dolayısıyla bu şirketi borçlanmaya zorlayabilir. Dolayısıyla olumsuzdur. Ama tabii şunu da söyleyelim, yani her azalan serbest nakit akımı da olumsuzdur demek doğru değil. Çünkü niye? Mesela yüksek ve artan sermaye harcamaları olabilir, değil mi? Bir şirketin nakit çıkışı gerektirir bu. Dolayısıyla serbest nakit akımlarını negatif etkiler ama bu yüksek ve artan sermaye harcamalarıyla yapılan yatırımlar şirketin büyümesini sağlayacaktır. Bu şirket daha hızlı büyüyecektir. İleride daha fazla faaliyet karı arttıracaktır. O zaman her zaman böyle bir durumda serbest nakit akımlarının azalmasının da her zaman kötü bir şey olmadığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla şirket böyle bir durumda tabii ilk yıllarda serbest nakit akımı düşecektir, azalacaktır. Ama önümüzdeki yıllarda şirket belki hızlı büyüyecektir. Daha fazla faaliyet karı yaratacağı için bu tekrar bu serbest nakit akımları artacaktır. Onu da söyleyelim. Bir de tabii işletme sermayesi önemli burada. Yani siz aslında serbest nakit akımı hesaplarken işletme sermayesi de ihtiyaçları da dikkate alınır. Yani işletme sermayesi dediğimle işte burada şirketin aslında stokları, alacakları, borçlarını kullandığı, değil mi? İşte adı üstünde işletmenin kısa vadeli günlük operasyonları için faaliyetlerini sürdürebilmesi için kullandığı işletmenin sermayesi. Bu direkt nakit akışlarını etkiler ama bu kalemler doğrudan net karı etkilemeyebilir, yani etkiler de etkileyemeyebilir de. Dolayısıyla ama işletme sermayesi direkt ihtiyaçları doğrudan nakit akışlarını etkiler. Yani tabii serbest nakit akımı da böyle net işletme sermayesinden bahsederken onu da söyleyeyim, böyle çok detaya girmek istemiyorum ama bu operasyonel net işletme sermayesi dediğimiz, yani faaliyetlerle ilgili net işletme sermayesi dediğimiz kavramdan bahsediyorum. Yani nedir bu da? Şirketin ticari alacakları artı stokları eksi ticari borçları. Dolayısıyla bundan bahsediyordum. Buna operasyonel faaliyetlerle ilgili net işletme sermayesi denir. Dolayısıyla işletme sermayesindeki bir artış olursa bu nakit akışlarını negatif etkileyecektir. Çünkü bu ne demekse şirketin işletme sermayesine daha çok para bağlaması anlamına gelir. Bu da nakit çıkışı gerektirir. Yani işletme sermayesindeki artış işletme daha fazla nakdi dönem varlıklarına bağladığı anlamına gelebilir. Bu da Nakit çıkışıdır. Nakit akımlarına negatif etki yapacaktır. Ama tersi şekilde de işletme sermayesinde bir azalış olursa, mesela örneğin şirketin ne oldu? Stoklarında bir azalma oldu. Ne demek bu şirket stoklarını paraya çevirdi. O zaman da nakit giriş demektir. Nakit akımlarına pozitif etki edecektir. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. İşletme sermayesindeki artış nakit akımlarına negatif etki ederken işletme sermayesindeki azalış nakit akımlarına nasıl etki eder? Pozitif etki eder.
Serbest nakit akımı nasıl hesaplanır? Bir örnek üzerinde görebilir miyiz?
Evet, bir örnek üzerinde göstereyim. Bir slide paylaşayım burada. Tamam, firmaya serbest nakit akımları nasıl hesaplanır? İşte adı üstünde bakın, firmaya serbest nakit akımı. Firmanın sahibi kim? Sadece firmanın sahibi hissedarlar değil, değil mi? Aslında hissedarlardan daha önce, değil mi? Firma varlıkları üstünde hakkı olanlar kimler? Firmaya borç verenler, öyle değil mi? Dolayısıyla firmaya serbest nakit akımı hesaplanırken neyle başlıyorum? Faiz vergi öncesi karla başlıyorum. Neden bu faiz vergi öncesi kar? Aslında net faaliyet karı. Net faaliyet karı üstünde kimin hakkı var? Bir borç verenlerin hakkı var. Öyle değil mi? Bu faiz vergi öncesi kar net faaliyet karından ne ödeniyor? Faiz gideri ödeniyor. Dolayısıyla şirkete borç verenlerin hakkı var. Ondan sonra da hissedarların hakkı var. Dolayısıyla bu da firmaya serbest nakit akımları olduğu için firmanın sahibi kim? Hem şirkete, firmaya borç verenler hem de hissedarlar. Dolayısıyla neyle başlıyorum? Faiz vergi öncesi karla başlıyorum. Yani bu şirketin net faaliyet karı, öyle değil mi? Bu nedir? Nakit girişidir şirkete. Bitti. Bunu bir koyuyorum kenara. Artı. Ödediğim vergi nedir Selin? Nakit çıkışıdır. Yani buradaki mantık nakit girişimi var, nakit çıkışı var. Nakit girişi varsa artı, çıkış varsa eksi. Tamam. Dolayısıyla faiz vergi öncesi karla başladım. O net faaliyet karı. Bunun üstünden vergiyi düştüm. Eksi vergi. Yani ne yaptım? Çarpı 1 eksi t vergiyi düştüm. Vergi nedir? Nakit çıkışını gerektirir. Amortisman ve itfa. Bu ne olmuştu? Şeyde, gelir tablosunda faaliyet karına geldiğim zaman ben faiz vergi öncesi karı amortisman ve itfa gider olarak gösteriliyordu. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu düşüldü amortisman ve itfa ama bunlar non-cash expense. Gerçek bir gider değil. Nakit çıkışı gerektirmeyen gider. Dolayısıyla bunları ne yapıyorum? Geri ekliyorum faiz vergi öncesi kâra. Sermaye harcamaları, işte dediğim capex varsa sermaye harcamalarını, şirketin yatırım harcamalarını düşürüyorum. Nakit çıkışı gerektirir. Ondan sonra da net işletme sermayesindeki değişimi dikkate alıyorum. Buradaki net işletme sermayesindeki Net işletme sermayesi de demin söyledim. Faaliyetlerle ilgili operasyonel net işletme sermayesidir. Yani nedir? Ticari alacaklar artı stoklar eksi ticari borçlar. Eğer net işletme sermayesinde bir artış varsa nakit akımlarına negatif etki eder. Net işletme sermayesindeki değişim azalışsa, net işletme sermayesindeki azalış varsa nakit akışlarına ne yapacaktır? Pozitif etki edecektir. Şimdi mesela bir örnek üstünden şurada hesaplayalım. Hemen onu göstereyim şuraya. Evet, mesela burada tabii basitleştirdim. Nasıl bulunur firmaya serbest nakit akımı? TL cinsinden bir şirketin satışları var senin. 1 milyon TL. Değişken giderleri neymiş? 150 bin TL. Sabit giderleri 250 bin TL'ymiş. Amortisman 50 bin TL. Yani 1 milyon TL'den satış gelirlerinden değişken giderleri düştüm 150 bin. Sabit giderleri düştüm 250 bin. Amortisman ve da gider olarak gösteriyorum. Fiktif bir gider. Nakit çıkışı gerektirmeyen gider ama onu da düşüyorum. Ne oldu? 1 milyondan 150, 250, 50'yi düştüm. İşte 450 bin toplam. Faiz vergi öncesi karı şirketin 550 bin TL kalıyor. Ha bundan sonra işte şeyin olmadığını varsayalım. Şirketin basitleştirmek için finansal gelir ve giderlerinin olmadığını varsayıyorum. Veya işte yatırım faaliyetlerinden gelir ve giderlerinin olmadığını varsayıyorum. Dolayısıyla şirketin faiz vergi öncesi karı 550 bin, yani net faaliyet karı. Bunun üstünden %25 vergi ödüyor. O da 137.500. Düştüğüm zaman net karı ne kalıyor? 412.500 TL net karı var. Bu şirketin sermaye harcaması da capital expenditures, CAPEX dediğim 150.000 TL. Net işletme sermayesindeki artış da 42.500 TL olmuş olsun. Şimdi nasıl hesaplayacağım firmaya serbest nakit akımlarını? Ondan sonra işte faiz vergi öncesi karı alıyorum. Öyle değil mi? Nedir? Bu nakit girişidir. Vergiyi düştüm, çarpı 1 eksi T yaptım. Yani %25 vergiyi düştüm. Ondan sonra amortismanı düşmüştüm önceden. Öyle değil mi amortismanı? Halbuki bu nakit çıkışı gerektirmeyen bir gider. Dolayısıyla amortismanı geri ekliyorum artı 50 bin. Sermaye harcaması nakit çıkışı gerektiriyor. 150 bini düşüyorum. Eksi zaten burada. Net işletme sermayesinde artış varsa o da nedir? Tabii ki nakit akımlarını negatif etki edecektir. Net işletme demin anlattığım gibi eksi net işletme sermayesindeki artış, onu da düştüm. 42.500. Dolayısıyla firmaya serbest nakit akımı şirketin 270.000 TL ne yapıyor? Kalıyor. Firmaya serbest nakit akımı. Tabii bu niye önemli? Çok önemli. Birincisi mesela hep deriz tabii bunu belki daha sonra anlatırım. Bakın burada Hep şey söyleriz, bu favök rakamları, yani faiz, amortisman, vergi öncesi kar veya EBITDA, değil mi? Çok konuşuluyor. Enterprise Value over EBITDA, işte şirket değeri bölü EBITDA, bu çok kullanılır. Bakın buraya baktığım zaman işte burada FVÖK'ya, yani faiz, vergi öncesi kara veya şirketin net faaliyet karına amortismanı eklediğim zaman zaten kabaca şirketin nesini buluyorum? İşte favök rakamını buluyorum. Faiz, amortisman, vergi öncesi kar veya EBITDA rakamını buluyorum. O yüzden ne söylenir? Tabii ki EBITDA birebir serbest nakit akımı değildir ama firmaya serbest nakit akımlarını hesaplarken neyle başlıyorum? EBITDA ile, yani FAVÖK'le başlıyorum. Dolayısıyla o yüzden EBITDA'lar önemlidir. Çünkü niye? Firmaya serbest nakit akımı, serbest nakit akımı yaratma kapasitesini gösterir EBITDA'lar. Dolayısıyla tabii yani EBITDA'ya yapılan itirazlar falan filan da var. Sonra belki ben bunu uzun başka bir videoda anlatırım. Ama firmaya serbest nakit akımı hesaplarken işin içinde ne de var? EBITDA var zaten, direkt işte burada gözüküyorsun ama esas firmaya serbest nakit akımı hesaplarken EBITDA işin içinde var. Yani faiz, amortisman, vergi öncesi kar var. Ondan sonra vergiyi ne yapıyorum? Düşüyorum. Tabii ki sermaye harcamasını da işin içine katmam lazım ve net işletme sermayesindeki artış veya azalışlarım var. Onu da işin içine katmam lazım. Dolayısıyla serbest nakit akımları çok önemlidir. Özellikle şirket hisse değerlemesi açısından veya proje değerleyeceksin, proje fizibilitesi yapacaksın, bir proje feasible mı değil mi? Hep burada net kar kullanılmaz Selim. Ne kullanılır? Serbest nakit akımları kullanılır. Hisse değerlemesi yapılacağı zaman da, capital budgeting'de proje değerlemesi yapılacağı zaman da serbest nakit akımı kullanılır. Dolayısıyla bir şirket ne kadar çok serbest nakit akımı yaratıyorsa veya bir proje ne kadar çok serbest nakit akımı yaratıyorsa o şirketin değeri de veya o projenin net bugünkü değeri de şirketin değerinin de o derece yüksek olması beklenir. Tabii ki diğer değişkenler nedir? Diğer değişkenler sabitken dolayısıyla artan, yükselen serbest nakit akımları çok önemli. Hisse değerini bunlar tabii ki diğer değişkenler sabitken yükseltir.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere.